Herkese Azerbaycan'dan selamlar. Ben Lale Aliyeva. Demedi Deme Türkçe kanalından sağlık videolarıyla karşınızda olacağız. Yeni videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve aşağıda like butonunu basmayı unutmayın. Esnemek iki bin yıldır bilim insanlarının kafasını kurcalayan bir mesele. Bu konudaki yeni bir teori tartışmalara son verebilecek mi? Yorgunluk, sıkılma ya da bir başkasını esnerken görmek esneme nedenleri arasında sayılıyor. Peki esneme vücudumuzda nasıl bir işlev görüyor? Bu konudaki araştırmalarıyla bilinen Maryland Üniversitesi'nden psikolog Robert Provine, bin dokuz yüz seksenlerde çalışmalarına ilk başladığında esnemeyi hakkında en az bilgi sahibi olduğumuz en yaygın insan davranışı olarak tarif ediyordu. Aradan geçen otuz yılda belki bir yanıta daha çok yaklaştık. Ama uzmanlar arasında görüş ayrılığı devam ediyor. Esneme ile ilgili ilk araştırmayı iki bin beş yüz yıl önce Yunan doktor Hipokrat yapmış ve esnemenin özellikle ateşli bir hastalık sırasında vücuttaki kötü havayı temizlemeye yardımcı olduğu sonucuna varmıştı. Bu görüş on dokuzuncu yıla kadar hakimiyetini korudu. Bu yüzyılda artık bilim insanları esnemenin nefes almaya yardımcı olduğu, vücuttan karbondioksitin atılıp kana daha çok oksijen vermesini sağladığına inanıyordu. Provine ise gönüllü deneklerine çeşitli gaz karışımları soluttuğunda bir değişiklik görmedi. Birçok teori daha çok esnemenin ilginç olan bulaşıcı özelliği üzerinde duruyordu. Provine, karşılarında biri esnediğinde insanların yüzde ellisinin de esneyerek karşılık verdiğini belirtiyordu. Öyle bulaşıcı ki birinin esnediğini görmek, duymak, hatta sadece bu konuda okumak bile esneme eğilimini tetiklemeye yettiği diyor. Esneyerek iletişim kurmak. Bu özelliğinden dolayı bazı uzmanlar esnemenin ilkel bir iletişim biçimi olup olmadığını merak etmeye başladı. Eğer öyleyse esneyerek ne anlatmak isteniyordu? Genellikle yorgun olduğumuzda esnediğimiz için bazıları bu yolla herkesin biyolojik saatine aynı ayara girme işlevi görüyor olabileceğini iddia etti. Bern Üniversitesi'nden Christian Hess de bu fikirde. Esnemenin bir sosyal grubun davranışlarını eş zamanlı kılma, örneğin herkesin aynı zamanda uyumasını sağlama gibi bir sinyal işlevi olabilir diyor. Böylece ertesi gün grup üyeleri çok daha verimli çalışabilir. Fakat stresli olduğumuz zaman da esneriz. Atletler yarış öncesi, müzisyenler konser öncesi bol bol esner. Bu nedenle Provine de dahil olmak üzere birçok uzman esnemenin beyni canlandırıcı bir işlevi olduğuna, uyku çöktüğünde uyanıklığı, dikkat dağıldığında yeniden toplanmasını sağladığına inanıyor. Grup içinde de yayılmasıyla herkeste aynı dikkat seviyesinin gelişmesi, böylece örneğin herhangi bir tehlikeye karşı daha uyanık hale gelmeleri mümkün oluyor. Fransız araştırmacı Olivier Walusinski ise beynin etrafında omurilik sıvısının pompalanması yoluyla sinir hücrelerinin daha aktif hale geldiği görüşünde. Beyni serinletmek. Yakın zamanda ise bütün bu fikir ayrılıkları ve kafa karışıklığına son verme umuduyla New York Üniversitesi'nden Andrew Gallup yeni bir teori geliştirdi. Gallup'a göre esneme yoluyla aslında beynimizi aşırı ısınmaktan koruyoruz. Çenenin şiddetle açılması kanın kafatasında dolaşımını sağlayarak aşırı ısıyı dağıtıyor. Esneme sırasında alınan derin nefesle sinüs boşluklarında dolan hava ise beyni serinletiyor.
Gallup bu teoriyi sınamak için insanları farklı sıcaklıklarda esnerken inceledi. Normal koşullarda insanların yüzde kırk sekizi esnemiş fakat deneklerden kafalarına soğuk bir bez bastırmaları istendiğinde bu oran yüzde dokuza düşmüştü. Daha etkili olan şey ise burundan solumaktı. Bu yolla beyin soğuyor, esneme isteği ortadan kalkıyordu. Bu teoriyi destekleyen bir gelişme oldu. Gallup araştırmalarını yayımladıktan kısa bir süre sonra bazen bir saat süreliğine esneme krizine giren iki kadın ona başvurmuştu. Kadınlardan biri çare olarak kendisini soğuk su dolu küvete attığını söylüyordu. Gallup onlardan esneme krizi gelmeden önce ve sonra ağızlarına bir termometre koyup vücut ısılarını ölçmelerini istedi. Ölçümler esnemeden önce vücut ısısında az bir yükselme olduğu ve ısı tekrar otuz yedi dereceye düşünceye kadar esnemenin devam ettiğini gösterdi. Vücut ısımız uykudan önce ve sonra biraz yükselir. Bu durum o anlarda neden esnediğimizin açıklaması olabilir. Beyni biraz serinletmek dikkatimizi daha fazla yoğunlaşmamızı sağlayabilir. Sıkılıp dikkatimiz dağıldığında da bu nedenle esniyor olabiliriz.
Kanalımıza abone olmayı ve aşağıda like butonuna basmayı unutmayın.